Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Yiğit olun, mert olun, dürüst olun, çıkın deyin ki ben tek adam olmak istiyorum. Demokraside yok, hukukta yok, adalette yok. Buna literatürde sultancıl yönetimler deniyor. Dürüstçe isteyin bakalım bu millet ne diyecek? Böyle bir vicdansızlık olur mu? Kasasında 1 milyon lira yokken 1.3 milyar liralık iş alıyor. Yapmadığı işin sonunda da devletin kasasından 45 milyon lira alıyor. Kasasında 45 milyon lira oluyor. Böyle bir garabet olur mu? Eşe, dosta, yandaşa milyonları dağıt ama geçinemeyen vatandaşa gelince sabır. Eve ekmek götüremiyorum diyen dar gelirliye gelince askıda ekmek kampanyası. Ya uçuyoruz diyen yalan söylüyor ya da sabır diyen yalan söylüyor. Ya bu damat bakan çok iyi onunla gurur duyuyoruz diyen yalan söylüyor ya da askıda ekmek kampanyası başlatıyoruz diyen yalan söylüyor. Ayıptır ayıp ama artık sıktı be kardeşim. Sıkıştıkça gaz bulup zor durumdaki vatandaşın kendinizce gazını almaya çalışmanız artık sıktı. Siz anca gemi üzerinden poz veriyorsunuz. Hayaller doğalgazla zengin olmuş Türkiye, gerçekler askıda ekmek kampanyası. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin halktan gizlenen Covid-19 vakalarını tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin uzaktan eğitim sürecindeki beceriksizliği, tableti veya bilgisayarı olmadığı için mağdur olan öğrencilerimizi tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin Türkiye'nin dış politikadaki yalnızlığını ve düştüğü zor durumu tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin şiddet gören, öldürülen kadınlarımızı, tacize, tecavüze uğrayan çocuklarımızı tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin 8 liraya dayanan doları, işsiz gençlerimizi ve geçinemeyen insanlarımızı tartışalım. Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin anayasal kurumları nasıl güçlendirebileceğimizi tartışalım.
Anayasa Mahkemesi'ni tartışacağımıza gelin 83 milyon vatandaşımızın yeniden adalete güvenmesini nasıl sağlayacağız onu tartışalım. Ama siz bunları tartışmayı istemezsiniz. Çünkü bunları tartışmak işinize gelmez. Çünkü hakikati konuşmaya, milletin dertlerini tartışmaya artık yüzünüz yok. Çünkü sizin derdiniz memleketin dertlerini çözmek değil. Çünkü sizin derdiniz Anayasa Mahkemesi ile değil, sizin derdiniz bizzati hukukun kendisiyle. Yoksa kendi atadığınız üyelerden kurulu bir yüce mahkemeden hala mutsuz ve hala huzursuz olmanızı nasıl açıklayacağız? Sizi mutsuz eden Anayasa Mahkemesi değil, hukukun ve adaletin ta kendisidir. Ama maalesef bunda bile dürüst değilsiniz kardeşim. Dürüst olun, dürüst. Madem anayasal düzenden, hukuktan, adaletten, demokrasiden rahatsızsınız, o zaman gelin Erdoğansal düzeni tartışalım. Yiğit olun, mert olun, dürüst olun, çıkın deyin ki ben tek adam olmak istiyorum. Demokraside yok, hukukta yok, adalette yok. Buna literatürde sultancıl yönetimler deniyor. Bunu tartışalım. Dürüstçe isteyin bakalım bu millet ne diyecek? Çadır yönetim sistemini, kabile demokrasisini tartışalım. Çıkın adam gibi gerçek niyetinizi milletimizin yüzüne söyleyin. Arkadan dolanmayı bırakın. Birilerini kullanmayı bırakın. Bir taraftan çıkıp kürsülerden burası kabile devleti değil diyeceksiniz. Öbür tarafta küçük ortağına Anayasa Mahkemesi'ni istemezük dedirtmek ne dürüstlüğe, ne ahlaka, ne de devlet insanlığına yakışmaz. Bakın size bir örnek vereyim. Kasasında 1 milyon lira yokken 1,3 milyar liralık iş alıyor. Yapmadığı işin sonunda da devletin kasasından 45 milyon lira alıyor. Kasasında 45 milyon lira oluyor. Böyle bir garabet olur mu? Eşe, dosta, yandaşa milyonları dağıt ama geçinemeyen vatandaşa gelince sabır. Eve ekmek götüremiyorum diyen dar gelirliye gelince askıda ekmek kampanyası. Böyle bir vicdansızlık olur mu? Aziz milletim, askıda ekmek uygulaması zaten geleneğimizde olan bir uygulama. Ama öyle ortalık yerde parti logolu askı yaptırarak değil, fırında usturupluca yapılan bir uygulama. Bunlar artık milletimize o kadar yabancılaşmış ki askıda ekmeği bile düzgün yapamıyorlar.
Ancak asıl dikkat edilmesi gereken gerçek şu. Hem ekonomi uçuyor deyip hem de askıda ekmek kampanyası başlatıyorsanız biriniz yalan söylüyor demektir. Ya uçuyoruz diyen yalan söylüyor ya da sabır diyen yalan söylüyor, ya bu damat bakan çok iyi onunla gurur duyuyoruz diyen yalan söylüyor ya da askıda ekmek kampanyası başlatıyoruz diyen yalan söylüyor. Ne var ki yalanlar artık dikiş tutmuyor. Milletimiz o yalanı bizzat yaşayarak görüyor. Değerli milletvekilleri, biliyorsunuz Sayın Erdoğan müjdelerini hep sıkıştığı anlara saklar. Nitekim cumartesi günü geminin güvertesine çıktı ve 85 milyar metreküplük yeni bir doğal gaz keşfinin müjdesini verdi. Biz Türkiye'nin bir metreküp kaynak bulmasından bile mutlu oluruz. Milletimizin yararına olan her keşfi sevinçle karşılarız. Ama artık sıktı be kardeşim. Sıkıştıkça gaz bulup zor durumdaki vatandaşın kendinizce gazını almaya çalışmanız artık sıktı. Havalar soğuyor. Millet daha fazla doğal gaz yakmaya başlayacak. Bir yandan doğal gaz bulduk diye caka satıyorsunuz. Diğer yandan faturalara zammı bindiriyorsunuz. Milletin umutlarıyla oynamayın artık. Millet sizden doğal gaz faturasına çözüm istiyor. Siz anca gemi üzerinden poz veriyorsunuz. Hayaller doğalgazla zengin olmuş Türkiye, gerçekler askıda ekmek kampanyası. Sayın Erdoğan'ın sıkıştığı anlardaki bir başka alışkanlığı da Cumhuriyete ve kurucu değerlerimize saldırmaktır. Cumartesi günkü müjde yetmemiş olacak ki, kendisi dün de bir üniversite açılışında yaptığı konuşmada makamını ve sahip olduğu her şeyi borçlu olduğu Cumhuriyetimize laf etmeden duramadı. Eğitim sisteminden bahsederken dedi ki, en çarpığından Batı taklitçiliği Cumhuriyetimizin en büyük kaybıdır. Neymiş? Cumhuriyet bu çarpık batıcı anlayışı faşist yöntemlerle dayatmış. Hadi oradan be. Hadi oradan. Hitler yerinde ters dönüyordur bugünlerin Türkiye'sini görse. Ben bunları niye akıl edemedim diye. Kendine gel Sayın Erdoğan.
Beğenmediğin o cumhuriyet, dünyanın alkışladığı bir kalkınma hamlesi, bir medeniyet ölçüsüdür. Elbette eksikleri vardır. Ama böyle bir tarifi hak edecek kadar basit bir iş değildir. Hele Cumhuriyet'in eğitim hamlesine söz söylemek, senin gibi 18 yıllık iktidarı boyunca bakan üzerine bakan atayıp defalarca eğitim sistemiyle oynamasına rağmen hala bir yol bulamayan birinin haddi de değildir, hakkı da değildir. Kalkmış, yıkılmış bir ülkeden Türkiye Cumhuriyeti'ni doğurmuş iradeye saygısızlık ediyorsun. Ayıptır, ayıp. O laf ettiğin cumhuriyet bu farklılıkları ortadan kaldırmıştı. Ey muhterem, eğer bugünkü fırsat eşitsizliği, bugün elinizle yarattığınız eğitimdeki bu fırsat eşitsizliği o gün olsaydı, ben bugün bu kürsüden hazuruna hitap ediyor olamazdım. Ey Sayın Erdoğan, sen de saraylarda sefa sürüyor olamazdın. İşçisin sen işçi kal, köylüsün sen köylü kal sloganını bugün bu fırsat eşitsizliğiyle bizzat hayata geçiren sensin, sensin.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. YouTube katıl üyelik sistemi sayesinde kanalımıza destek olabilir, yayınlarımızın devam etmesine yardımcı olabilirsiniz.